Ay Allah'ım yarabbim. Şimdi Ayşin'cim, e, şimdi birisi hatta olacak. İsmini vermiyor. O kişi vermeyecek. Şimdi sen annelik yapmıyorsun.
Zaten vermiyorlar.
Ben Ali'ye
Verirlerse şaşarım.
ne? İsmini vermek istemeyen bir izleyici. Hayır. Bu iyi bir şey. İyi bir telefon. İyi bir telefon.
Verirse şaşarım.
Hani kediler de doğuruyor, değil mi? Canlılar da doğuruyor ama mesele doğurmakta değil. O münasebete girip çocuk doğurmakta değil. Bakmakta ya mesele. Neyse sen bakmayı tercih etmiyorsun Ayşin. Dur Hasan Bey'e bakmayı tercih ediyorsun. Ama sen e, annelik yapmayacağım diyorsun. Ben Ali'ye ablalık yapacağım. Sen e, Mersin, ben Adanalı olarak da benim de oralarda çevrem de çoktur. E, her zaman da sen beni arayacaksın Ali. Şimdi telefonda birisi var. İsmini vermiyor. Çok e, meşhur ve m, iyi bir e, iş insanı. Tamam mı?
Tamam.
Bakalım sana ne diyecek. Bir duyalım. Alo.
Esra Hanım merhabalar.
Merhabalar Fulya ben. Esra Ezmeci de yanımda.
Evet,
Öyle mi?
Evet,
merhabalar.
Tamam.
<laughs> evet merhabalar.
Çok selamlar. Çok selamlar.
Sağ ol.
Selam.
Ee, biz Ali'ye iş imkanı yaratmak istiyoruz.
Çok teşekkür.
Eğer e, sizin de bu vesileyle bir şey olacaksa e, biz Ali'ye iş vermek istiyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Şirket olarak.
Mersin. Hı hı.
Siz, siz ablalık yapın, biz de abilik yapalım.
Ay çok teşekkür ediyorum. Siz Mersin'den arıyorsunuz bizi.
Evet, Mersin'de.
Mersin'de ne işi düşündünüz kafanızda? Veya önce bir onu alıp bir konuşmak mı istiyorsunuz?
E, lojistik
Ne yapabilirsin, ne edebilirsin?
yok, e, lojistik üzerine bizim iş yerlerimiz.
Lojistik üzerine.
E, evet, Ali de Mersin ofisimizde e, rahatlıkla iş, sağ- iş imkanı sağlayabilir.
Mersin merkezde mi olacak Ali?
Evet, merkezde, evet.
Merkezde olacak.
Evet.
Güzel Ali. Ali azıcık yüzün gülsün oğlum ya.
Teşekkür ederim.
Ha? Bak arayacağım patronu. Nasıl gidiyor Ali? İyi çalışıyor mu, ediyor mu? Siz de bak dedi ki sen ona ablalık yapıyorsun, ben de ona abilik yapacağım dedi.
Allah razı olsun abi.
Yani maddi manevi açıdan da Ali kardeşimi e, canı yürekten desteklemenizi istiyorum. E, heh, e, ne
Her türlü desteği.
Allah razı olsun. Sağ olun.
demek istediğimi anladınız. Çünkü ben istiyorum ki Ali Mersin'de yeni bir hayat kursun. Silifke'den biraz uzaklaşsın. Biz de e, ben altı ay yedi ay Adana'da e, işte o Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos'ta biz de Mersin'de yaşardık da Ali. Biliyorum Silifke uzaktır çünkü Mersin merkezden.
Evet.
Çok iyi bilirim Mersin'i de. Sen Silifke'den biraz uzaklaş. Mersin merkeze git. Bak o telefondaki e, patronla da yani artık senden büyük tabii abin artık o. Abinle bir görüş.
Güzel bir imkan sağla, sağlayacak sana. Mersin merkezden bir güzel ev tut. Olur mu ablacığım?
Olur abi.
Yani kendine yeni bir hayat kur. Arada bir de anneyi ziyarete gidersin.
Evet evet.
Ama vasilik davamdan da zaten vazgeçmiyorum diyorsun. Vasilik davasında zaten sonucunu bekleyeceksin. Takip edeceğiz onu da biz.
Evet.
Olur mu Ali?
Olur abla.
Ben buraya kadar getirebildim Ali.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
En azından sen beni her zaman ara. Yani benim de hani Adana Mersin'de çevrem çoktur.
Bize ne olsun?
Ben de sana destek olurum yani. Ben senin ablalığın, abla olarak gör beni. Destek olacağım. Ayşin ne demek istersin?
Bir şey demiyorum abla. Teşekkür ederim. Konuşmak istemiyorum.
Çok sağ ol.
Sevindim. Sevindim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.